Hepinize selamlar dostlar, Ark'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boss'a gideceğiz. Easy boss'a gideceğiz sanırım. Malzemeler tamam, bu eserler inanılmaz uğraştırıyor. Böyle bir şey yok. Sadece bir boss'a gideceğiz. Bunlara gidemem. Bu kadar malzeme toparlayamam. Bir dakika, şu yumurtaları bir ye. Bu arada son bölüm Ragnarok için şu şekilde ayarladım. Kaç tane Rex'imiz var acaba? Giga da getirdim. Yuti'miz burada. Hadi başlayalım. Hadi bismillah. Bir dakika, tamam. Of, eserler inanılmaz uğraştırıyor ya. Sanırım çoğu Rex'imiz gelemeyecek gibi. Yok, geliyorlar, tamam. Bence benim yanımdaki gelemeyecek. Neresi burası? 2, 1. Çok heyecanlıyım. Bütün hayvanlarım geldi mi acaba? Hayır hayır, ben buna binmeyeceğim. Tamam. FPS'im 42, gerçekten mükemmel. Herkes beni takip etsin. Şuna saldırın. Gelin buraya. Saldırın. Bir dakika, şu ayarları ben ortaya al. Ortaya al. Uygula. Tamam. Biraz daha güzelleşti. Aa dur, ben buff vermeyi unuttum. Aferin. Oha, FPS'im 29. Bunu kapat. Çocuğum benim, sen de dalsana şunlara. Aa, şunlara bak. Allah'ım, FPS'im 35. Bilgisayarım ölme, dayan. Aa, bunlar bug'a girmiş burada. Aa ne? Oha.
FPS 32. Bir dakika. Bilgisayarım 71 derecede. Kötü değil. Çok da iyi değil. Verdim. Buff verdim. Öldürün. Aferin. Abi susuz mu kaldım, sen ciddi misin? Allah'ım benim canım gidiyor. Su lazım. <laughs> Olaya bak ya. Tamam. Merhaba. Çok güzel. Buff verelim. Bitti galiba. Evet. Bu arada bir arkadaşımla iddiaya girmiştim. Bossları kesemezsin dedi bana. Yani ejderli olanı. Valorant'ta bana skin alacak şimdi. <laughs> Çocuğum sen ne yapıyorsun? Bir dakika. Evet. 12.00. Tamam. Gamma 3 yapalım. Ben de senden bir fotoğraf alırsam güzel olacak, biliyor musun? Tamam. İyi gibi. Şu şekil güzel. Benim altımdaki şeyler falan kırılmış. Bu arada burada FPS inanılmaz gidiyor. Böyle bir şey yok. Oradaki ateş. Tamam, ne durumdayız? Hadi ya. Buradan biraz zor çıkarız biz. Lan ne yapıyorsun? Şuradan in. Heh, tamam. Bir su içelim. Çok güzel. Şimdi buradan eve gitmesi var. Neyse ya, fly yazayım mı? Zaten bitti şu an seri. Şunu bir al, ye. Daha bosslar var farkındayım ama bu var. Kostüm. Bu koyulabiliyor mu ya? Koyuluyordur da şu an uygun yer değil galiba. Tamamdır, buradan fly yazıyorum. Son olarak evlerimizi göstereyim. Hayvanlarımız burada kalsın. Zaten save'i sileceğim.
Bak ev neredeydi ya? Heh, tamam burada. Ya diğer bosslara da gitmeyi isterdim de o kadar malzemeyi toparlayamam ya. Şimdi şuradan gösterelim. Bu evimiz bu şekilde. FPS'im hala toparlanmadı. Çıkır yapmam gerekiyor galiba. Tamam, sarkolarımız sanırım onlar da şurada. Büyük ihtimal. Ya ben bu Tayla'yı çok özleyeceğim. Evet. Güzelliğe bak ya. Şimdi şuradan şöyle geç. Aa dur. Şuradaki çöl evimizi göstereyim hazır yakınken. Buradan geç. Bir sonraki serimiz ne olur? Hiçbir fikrim yok. The Center olabilir büyük ihtimal. Yeni bir harita mı ne gelecekmiş? Neydi? İsmini unuttum. He, Lost bilmem ne. Lost Island mı ne? Böyle bir şey. Evet, ejderhamız dur. Gamma normal yapalım. Bu şekilde burası. Bu evimiz de çok güzel olmuştu ya. Golemler tank gibi duruyor burada. Bu arada ben sanırım bu Rex'lerle şeyi de kesebilirim ya. Hani hard yazan vardı ya. Yani en güçlü boss. Onu keserim galiba. Bu ne? He, sınır. Şimdi şu bölgedeki evimizi de gösterelim. Sonra videoyu bitirelim. Bu bölüm biraz kısa olacak. Merhaba. Of, burası çok güzel bir ortamdı. Keşke buraya daha fazla şey yapabilseydim ya. Ama FPS sorunu var işte. Şuraya baksana. Kaç tane paki var. Evimizin içine de bakalım. Bu şekilde. Arka bahçemiz. Neyse şurada bitirelim artık. Bu seri sıktı beni de. Valk. Tamamdır. Bugünlük de bu kadarlık diyelim. Bir sonraki serilerde ne yapacağımı bilmiyorum. Yani hangi harita oynasam acaba? Şu an çok kararsızım. 2 gün falan video gelmeyebilir. Haberiniz olsun. Harita düşünüyor olacağım. Neyse, bay bay.